Bugünkü dersimizde kırk altı beden korsajlı etek anlatacağız. Şimdi yirmi dokuz santim genişliğinde bir metre altı santim boyunda bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz dik-, dikdörtgenin sağ köşesinden bedene doğru altı santim giriyoruz. Bu bizim yan kavislerimizi oluşturacağımız noktalar, fazlalıklarımız, atıklarımız. Sağ köşeden yukarıdan aşağı yirmi santim indiğimizde kalça düşüklüğü hattımız. Şimdi eteğimizin, e, şöyle gösterelim şeklinde bizim kalça düşüklüğü hattından gelmediğini görebiliyorsunuz. Yukarıdan otuz beş santim inip biz bu korsajı vereceğiz ama, e, ekstra siz bu şekilde değil de yirmi santimden tam kalça düşüklüğümden olsun derseniz yirmi santimden de, yani şu bölümden de korsajınızı verebilirsiniz. Şimdi sol köşeye geliyoruz. Sol köşeden önce bir santim iniyoruz. Neden? Riga yardımıyla şu bizim bel oyuğumuzu oluşturabilmek için. Tekrar sol köşeye geldik. Sol köşeden otuz beş santim indik. Korsajımızın olacağı nokta. Hatta kopya alırken bunlar bas kalıptı. Makas işareti yapalım. Şu bölüm kesilecek. Kopyadan sonra, tamam mı? Boyu bir metre altı santimdi. Etek ucu noktamıza geldik. Sağ köşeden dışarı yirmi beş santim çıkıyorum. Çıktığım noktadan, hatta şu şekilde yapalım. Şu etek ucu noktası yirmi dokuz santim diye genişliğimiz. ikiye bölün, bir bölü ikilik oranlarda ayırdıktan sonra eteğimizin, e, şu bölümü altmış dört santim olacak boyu. Tabii etek ucuna kadar gelmiyor bu. Şu, şuralarda bir yerde olacak. Pardon, çok havaya geldi. Şuralarda bir yerde olacak. Aynı şekilde burada da öyle. Hafif yay çizerek bu yandan üçgen sarkmalarımızı yok etmek için yapmış olduğumuz bir işlem bu. Üst kısımdan da on beş santim dışarıya çıkıyoruz. Bakın bu otuz beş santimden dik açı yapıyorsun. Etek ucu noktasından dik açı yaparak uzantılarınızı uzatıyorsunuz. Bunlar önemli. Bu makas zaten korsajla alt eteğin ayrı olduğunu gösteriyor. Bu bölümde biz onu bitiştirerek özellikle çizdik. Ayrı ayrı çizmemek için, şu hat çizgiden faydalanmak için eteğin genişliğini ifade ediyor. Sen eğer hocam benim büzgüm otuz santim önde otuz santim arkada toplam altmış santim az dersen büzgüsünü, e, korsajı altında sen onu seksen de yapabilirsin. seksen yapabilmen için ne yapacaksın? yirmi santim olarak alacaksın. Etek ucunda o zaman buraya kaç santim verdin? beş santim. Etek ucunda beş santim vereceksin. yirmi beş değil de şu genişliğimiz otuz santim olacak. Tamam mı? Bu ön bedende. Ön yazalım. Burası kumaş katı bölgemiz. Kumaş katı.
Eteğimizin. Bu da ön üst bölgesi, korsaj tarafı, korsaj. Korsajda da kumaş katı. Kumaş katı dediğimizde tek bir tane çıkartacağız. Kumaşı katlayarak keseceğimiz demek. Bunu da biliyorsunuz. Düz boy ipliklerimizi de ön hattımıza, şurası ön ortasıydı. Ön ortası hattına her zaman paralel olacak şekilde, eşit olacak şekilde indiriyorduk. Bunu çizmeyi unutmuşuz. Onu da hemen yapalım. Düz boy iplikleri diyelim. Düz boy ipliğini de zaten nasıl bulduğumuzu biliyorsunuz. Aynı şekilde arka ortasına da hemen düz boy ipliklerini yapalım. Arka beden diyoruz. O da aynı şekilde bir tane çizilip yapılacak. Şimdi aynı şekilde yirmi dokuz santime bir metre altı santim boyunda bir dikdörtgen oluşturduk. Oluşturduğumuz dikdörtgenin gene sağ köşesinden üç santim giriyoruz. Bu üç santim girdiğimiz noktada e, yanlarımızda bunlar atıktı biliyorsunuz. Buraya da makas çizelim. Beden birbirinden ayrılacak. Hemen sağ köşeden e, geçtikten sonra sol köşeye geliyoruz. bir buçuk santim indik. İndiğimiz noktayı pensle birleştireceğiz. Pensimizi bulabilmemiz için önce orta noktasını bulacaksınız. Yani yirmi dokuz ikiye bölüyorsun. on dört buçuk sağa, on dört buçuk sola. Bulduktan sonra bir santim sağa, bir santim sola, sekiz santim boyunda da pens boyumuz olacak. Pensimizi oluşturduktan sonra artık riga yardımıyla önce sağ taraftaki pensin ucuna, sol taraftaki pensin de yan hattımla birleşecek şekilde hattımı çiziyorum. Geldik sol köşeden otuz beş santim indik. Etek ucu noktasına geldik. yirmi beş santim çıktık. Önde yaptığımız gibi korsaj noktasından dışarı on beş santim çıkarak etek boyumu altmış dördü buldum. Etek ucumu yirmi dokuz santim olan noktayı ikiye böldüm. on dört buçuk, on dört buçuk. Gene etek ucumu altmış dört ile birleşecek şekilde yayımı oluşturduktan sonra eteğimiz hazır. Şimdi bu bas kalıptı. Muhakkak bas kalıp diye yazmalısınız. Şablon neydi? Şablonumuzda dikiş payı verilmiş kalıplardı. Bu şekilde e, uyarlayacaksınız. Bana ulaşmak isterseniz çok fazla e, istek ve soru soran arkadaşlarımız oldu. WhatsApp'tan bana bu numaradan isteklerinizi yazabilirsiniz.
Ama kesinlikle aramayın lütfen. WhatsApp'tan sormak istediklerinizi, istediğiniz kalıpları bu telefondan e, kesinlikle gönderebilirsiniz. Benim şahsi telefonum ama aramayın. Aranılan numaraları açmıyorum. Çünkü telefonum otomatik kara listeye almış oluyor. Bilinmeyen numaraları kabul etmiyor ama e, bildirimleri, herhangi bir e, isteği görebiliyorum WhatsApp'tan. Teşekkür ederim. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Teşekkürler ediyoruz.
Tamam, tamam.
Teşekkürler hocam.
Tamam, peki.